Merhaba, Alışveriş Rehberim kanalına hoş geldiniz. Bugün BİM Market'e geldik ve BİM Market'teki yeni indirimli ürünleri incelemeye gidiyoruz. Bu videoda göreceğiniz indirimler 1 Ağustos akşamına kadar geçerli olacak. Tüm market indirimleri ve kampanyalar için takipte kalmayı unutmayın. Hadi şimdi o zaman videomuza geçelim. İyi seyirler diliyorum. İlk olarak yoğurt indirimlerinden başlayalım. Burada Dost markasının 1,5 kilogramlık tam yağlı yoğurtları var. Fiyatları 65 liradan 59 liraya indi. Ve yine aynı markanın 2,5 kilogramlık olan yarım yağlı yoğurtları da indirimde. Fakat bu mağazada 3 kilogramlık olanları var. 2,5 kilogramlık olanlar da 89 liradan 79 liraya indi. Ve burada Binvezir markasının tam yağlı taze kaşar peynirleri var. 500 gramlık bir kaşar peyniri, fiyatı ise 20 liralık bir indirimle 159 liradan 139 liraya indi. Ve BİM marketlerdeki üçgen yufkalar da indirimde. 360 gram, fiyatları ise 41 lira 50 kuruştan 35 liraya indi. İsterseniz sizlere diğer yufka fiyatlarını da göstereyim. Şöyle 500 gramlık yufkalar var, 3 adet. Fiyatları 41 lira 50 kuruş. Bir de şöyle 1 kilogramlık olanları var. 6 adet ve fiyatları da 82 lira. Maya çeşitlerindeki indirimlere geçelim. Burada Efsane markasının dörtlü paket yaş mayaları var. Fiyatları da 9 lira 75 kuruştan 7 lira 75 kuruşa indi. Bir de Efsane markasının instant mayaları indirimde. Beşli paket ve fiyatı da 15 lira 75 kuruştan 12 lira 75 kuruşa indi. Burada da Dost markasının 1 litrelik şişelerdeki tam yağlı sütleri var. Fiyatı ise 38 lira 50 kuruştan 34 lira 50 kuruşa indi. Ayrıca yine Dost markasının 1 litrelik altın sütleri de indirimde. Fiyatları ise 39 lira 50 kuruştan 35 lira 50 kuruşa indi. 1,5 litrelik Dost markasının ayranları da indirimde. Fiyatları ise 41 lira 50 kuruştan 37 lira 50 kuruşa indi. Ve Besel markasının kase margarinleri. 250 gram, fiyatları da 49 liradan 37 liraya indi. Burada ise 1 litrelik kefirler var. Dost markasının ve orman meyveli kefirler. Fiyatları da 49 lira 50 kuruştan 44 lira 50 kuruşa indi. Bu tarafa geçelim. Activia markasının probiyotik yoğurt çeşitleri. Dörtlü olarak satılıyor bu şekilde. Şöyle meyveli olanları da var. Fiyatı da 79 lira 50 kuruştan 59 lira 50 kuruşa indi. Burada ise Emin markasının dana evlilik sucukları var. 400 gram, fiyatları da 285 liradan 199 liraya indi.
Calve markasının sos çeşitleri de BİM marketlerde indirime girdi. Ranch sos var ve cheddar sos var. 245 gram fiyatları 89 lira 50 kuruştan 64 lira 50 kuruşa indi. Ekmecik markasının susamlı hamburger ekmekleri de indirimde. İçerisinde 6 adet var. Fiyatları da 52 liradan 44 liraya indi. Bakın yan tarafında da aynı markanın susamsız olanları var. Bunlar da 8 adet. Bunlara göre birazcık daha küçük boy. Fiyatları bunların 50 lira. Kuru bakliyatlardaki indirimlere bakalım. Efsane markasının 2,5 kilogramlık baldo pirinçleri. Fiyatları da 185 liradan 175 liraya indi. Bu tarafta da nohut ve kuru fasulyeler var. Şöyle Sabah markasının beyaz nohutları. 1 kilogram ve fiyatları da 87 lira 50 kuruştan 79 lira 50 kuruşa indi. Bu tarafta da iri kuru fasulyeler var. Yine 1 kilogram ve fiyatları 65 liradan 57 lira 50 kuruşa indi. Ve burada da yumurtalı erişteler var. Şöyle 500 gram bunlar. Fiyatları ise 28 lira 50 kuruştan 24 lira 50 kuruşa indi. Ve BİM marketlerdeki bardak çeşitleri de indirimde. Şöyle bakalım altılı çay bardakları. Bunların fiyatı 64 liradan 49 lira 50 kuruşa indi. Yan tarafında da su bardakları var. Altılı ve fiyatları 81 lira 25 kuruştan 59 lira 50 kuruşa indi. Ve bir de şöyle bir çay bardağı seti var. Yine altılı, bunların şekilleri diğerlerine göre daha güzel. Fiyatları da 112 liradan 84 lira 50 kuruşa indi. Bint Activist markasının bulaşık makinesi tabletleri de indirimde. İçerisinde 50 adet var. Fiyatı da 137 lira 50 kuruştan 110 liraya indi. Ve BİM marketlerdeki kedi ve köpek mamaları da indirimde. Şöyle kuru kedi mamaları var. Bunlar 1,5 kilogram. Fiyatları da 179 liradan 150 liraya indi. Bu tarafta da köpek mamaları var. Bunlar 125 gram. Fiyatları da 22 liradan 17 liraya indi. Bir de şöyle kediler için yaş mamalar var. 100 gram fiyatları ise 22 liradan 17 liraya indi. Molpes markasının hijyenik ürünleri de BİM marketlerde indirimde. Şöyle çeşitleri var. %50 indirime girdi ve fiyatları 69 liradan 34 lira 50 kuruşa indi. Kişisel bakım ürünlerindeki indirimlere bakalım. Rexona markasının deodorantları indirimde. Hem bayan hem erkek. Fiyatları 92 liraya indi. Axe markasının deodorantları. Bunların fiyatı ise 99 lira 50 kuruşa indi.
Ve Emotion markasının deodorantları. Fiyatları 79 lira 50 kuruşa indi. Burada da Blade markasının deodorantları var. Fiyatları da gördüğünüz gibi 79 lira 50 kuruşa indi. Ve Nivea markasının stick deodorantları. Bayanlar için ve erkekler için. Normalde bu ürünlerin fiyatları 199 lira ve indirime girdi fiyatları 99 lira 50 kuruşa indi. Bu tarafta ise aynı markanın rolonları var. Yine bayanlar için ve erkekler için çeşitleri var. Fiyatları ise 46 liraya indi. Ve Gillette Venüs tıraş bıçakları. İçerisinde 4 adet var. Fiyatları da 44 lira 50 kuruşa indi. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Yeni videolarda görüşmek üzere. Videolarımı yakınlarınızla paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.